Geliyor.
Çık lan dışarı! İçine mi düştün, bu kaçıncı tuvalet?
İshal olmuşum Sülüman Bey.
Kim bilir ne yedin, boğazın durmuyor ki.
Dün kokoreç yemiştim ama.
Belli. Çık hadi, müşteri bekliyor. Sallanma lan!
Olur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Deyyus. Vakit geçirecek yer arıyor. Orhan Bey'e biraz şekerli, Selami Beylere 3 çay, Cemil Beylere 8 çay, bir ıhlamur. Bundan sonra saat tutacağım. 3 dakikada çıktın indin ne ala.
Ne?
İşine gelirse kronometreyle. Bedava çalışmıyorum burada. Recayla mı iş yaptıracağız? Adam mı yok? İt gibi kıvranıyor bir sürü başıboş.
Kıvranıyor ama hiçbiri benim yaptığımı yapamaz.
Astır lan! Fırtına gibi hepsi de.
İyi, dene o zaman.
Bana bak, senin çok dilin uzadı, ayağını denk al. Ben biliyorum sana kimin akıl verdiğini. O pezevenk fazla konuşmasın, çekerim bir protesto atarım andan. Koca odada 25 bine oturuyor.
İşini biliyor.
Bu avanağı da dolduruşa getiriyor. Hiçbir yere takılmadan 3 dakikada gidip geleceksin, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3, fırla!
Çay! Değmesin! Savulun, uçan çaycı geliyor. Yoldan çekilin, müsaade edin beyler, rekor kıracağım. Aman çekilin, Sülüman Bey kronometre tutuyor. Çekil. Uçan çaycı geldi.
Jale Hanım'a bir Coca-Cola getir.
Olur, konuşturmayın beni, kilometre doluyor vallahi. Açılınca çaycı geldi.
Yoksul bir şey.
Hemen geliyor, anlaşıldı.
Ne koşturuyorsun çocuk? Acık dur bir nefes al.
İmkansız. Sülüman Bey beni aşağıda bekliyor.
Ne oldu benim yüz görümlüğüm?
Ismarladım. Haftaya alacağım. Konuşturma beni şimdi.
Sallanma lan, sallanma! 3 dakika doluyor!
Savulun! Savulun! 3 dakikayı geçmemeli. Çekil bak. Daha ne yapayım? Uçayım mı?
Uçman lazım, uçman! 3 dakika 18 saniye!
Ne? Rekoru kıramadım mı?
Rekoru kıramadın ama her bir şeyi kırdın, eşşoğlu eşek! Kalk! Kalk, kalk, kalk! Bırak numarayı!
Yoksul! Üç çay!
Tamam, geliyor.
Buradan 5 dakika ayrılırsan haberim olacak. Nereye gittiğini ben bileceğim.
Çay. Girebilir miyim efendim?
Gir.
Hı. Hayırlı olsun yenge. Sen yanmışsın Mahmut Bey. Hı.
Sen iş adamısın da biz neciyiz lan burada?
Kurban olayım Şevket abi.
Konuşma lan, hasta etme adamı! Vururum namussuzum!
Bırakın beni diyorum, bırakın!
Abi değmez, yapma! Bırak ulan kul ya ulan, gel sıkıysa gel!
Az müsaade edin.
Ulan bırakın diyorum
Müsaade edin bakayım.
Ulan gel gel!
ulan beni!
Gel sen ulan!
Ah!
Ulan ben...
Dayı mısın lan sen bu anda?
Bana ne vuruyorsun Şevket Bey? Önüne gelen bana vuruyor be!
Kaldırmayacağım onları oradan!
Kaldır dedim ulan sana onları oradan!
Kaldırmayacağım!
Başım belaya sokma lan! Ulan bu han senin babanın tapulu malı mı ulan?
Adam değil bunlar ya.
Ulan bu hanın malı benden sorulur, anladın mı? Beynine inerim, Allah canımı alsın!
Tepeme attırıyorsun!
Git ulan lan!
Aman işinize bakın, kudurmuşlar. Sakın karışmayın. Vallahi sizi de döverler. Gözleri dönmüş bunların.
Hayvan herifler!
Az içeri gel, bir şey vereceğim sana.
Artık evlenelim yoksul.
Kız ben istemiyor mu sanıyorsun? Vallahi şorama tak dedi.
Çek beni bu hayattan.
Çekeceğim. Az daha dişini sık.
Yoğurt makinesi de alacak mısın yoksul?
Alacağım tabii. Evimizde her bir şey otomatik olacak. Çalıştırır mıyım yavrum seni?
Aha, yapma. Yapma diyorum. Biri gelir.
Dur.
Hadi işine git sen, hadi.
Of! Yaktın beni kız, yaktın. İş mi düşünürüm şimdi ben?
Gel lan buraya! İşi gücü bıraktın, yukarıda kavga seyrediyorsun öyle mi?
Yo.
Sus, yalan konuşma!
Ah! Ne vuruyorsun Süleyman Bey?
Ne vurmayacağım, gebertirim bile! Bak şu çaydanlığı haline!
Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım?
Vururum!
Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim.
Lan bak laflarına dikkat et!
Böyle kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Senin dilin çok uzadı.
Uzar, uzattırıyor. Ne var lan? Çay yok, bok için.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterine?
İstediğim gibi konuşurum.
Geç işinin başına!
Geçmiyorum. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız, gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama hissen ne oluyor?
Binde 0 virgül bilmem kaç. Yok ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun?
Çalışmayacağım artık, sıkıldım.
İşi kanunsuz bırakıyorsun ha! Cezasını biliyor musun? Polis çağırırım!
Çağır. Senin şu avukatı çağır Kerim abi, bitti bu iş. Kararımı verdim.
Kovuldun mu?
Ben bıraktım. Tepem attı. Pis herif dövmeye kalktı. Polis çağıracağım diyor. İşi kanunsuz mu bırakmış oluyorum şimdi ben?
Sen şimdi işi bırakma. Aleyhimize olur. Bir süre daha devam et. Süleyman bir şeyden şüphelenmemeli. Eline mahkeme celbi gelene kadar uyutmamız lazım. Şimdi seninle bir protokol yapalım.
Ne?
<laughs> Centilmen anlaşması oğlum, ortak olmuyor muyuz?
Protokol. Olacağız Allah'ın izniyle. İşin kanuni yanını ben bilmem. Sen bana gerisini anlat.
Bundan sonra ocağın sahibi benim.
Biz neciyik?
İşletmecisi, odabaşılığını da sen yapacaksın. %20 hisse senin. Az mı?
Az oluyor Kerim abi. Her işi ben yapacağım.
Böyledir oğlum bu işler, sermayeyi koyan kazanır. Hadi %25 olsun.
Her bir şey kanuni olacak değil mi Kerim abi?
Tabii ulan. Şirket kuruyoruz. Yalnız sakın ha, kimsenin kulağına gitmesin bu iş.
Yok abi, deli misin?
Ver elini bakalım ortak.
Sen şunu %33 yapsan, üçün biri, he? <laughs>
Yoksul! Yoksul! Yoksul!
Ne var?
Bize 5 çay!
Anladık. 50 tane kolumuz yok ya, geliyor.
Hoş geldin Rahmi Bey.
Hoş bulduk. Ölümden döndük be yoksul.
Ya geçmiş olsun. Malbron var mı, alayım mı?
Yok ulan, doktor yasak etti.
İçki de yok tabi.
O da yok.
Ya bu da hayat mı? Sana ne getireyim Rahmi Bey?
Bir ıhlamur.
Vah vah, yakında ölür. Neredesin kız? Seni sorup duruyorlar.
Aman patlasınlar. Neyimi soruyorlarmış benim? Bu kız hasta mı, öldü mü, kaldı mı demezler de.
Bu ne koku kız?
Ne kokusu olacak canım? Basbayağı koku işte.
Saçlar da değişmiş. Sende bir havalar var ama hayırlısı.
Fena mı olmuş?
Yok canım, çok yakışmış. Sana bir haberim var. Ayın 15'inde babana geleceğim.
Anlamadım.
Kız bunda anlaşılmayacak ne var? Resmen nişanlanacağız işte.
Bu burada mı söylenir?
Nerede söyleyeceğim?
Sonra konuşuruz. Lafa tutma şimdi beni. Kovulacağım vallahi. Hadi bay bay.
Sana da.
Aha, altın gene fırlamış.
Tam nişan takacağım zamanı buldu.
Sen onu düşün oğlum. Parayı furan furdu.
Yoksul bir çay getir de içelim.
Dışarıya çay yok. Giden bardak gelmiyor.
Dün Kamil'e vermişsin ama.
Bundan sonra böyle. Kesin karar alındı. Hiç kimseye yok.
İyi lan, anladım.
Tebrik ederim. Böyle konuşacaksın işte. Mal sahibi gibi. Çaylar biraz açık değil mi?
Koyu içiyorlar da ne oluyor? Bundan sonra böyle. Bir demlikten 40 çay.
Şekerler de bire mi indi?
He, yarımlar boşuna, ziyanlık.
Aferin lan. Yavaş yavaş tam istediğim adam oluyorsun.
Sen biraz daha bekle, göreceksin adamın ne oluyor.
Bu Murat'ın eti de acayip be abi.
Biz şimdi Bebek'te bir kebapçı keşfettik. Nasıl biliyor musun? Herifin beytisinden bir oturuşta 10 porsiyon götürürsün.
Müşteri geldi.
Bırakın onlar bakınırlar.
Müsaadenizle. Afiyet olsun.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Buyur, kaynana diyormuş.
Daha kaynanamızın yüzünü göremedik çok şükür. Ama ayın 15'inde nişanım var.
Yok ya, ne oldu oğlum, hayrola? Piyangodan para mı çıktı?
Onda para var.
Bu dolap 240 bin lira değil mi?
Hayır efendim, 265 bin.
Aa, ne zaman 265 oldu?
Bugün.
Tüh, bak gördün mü, geçen gün almadık da kaçırdık.
Tüh, ben de kaçırdım.
Eline